Sevgili dostlar selamlar. Bugün yepyeni bir Hearts of Iron 4 İslamist İsrail bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Bu bölümde ufaktan ufaktan İran'a gireceğiz. Hatta bölümün başında şöyle bir İran seferi düzenleyelim. Ordumuzu biraz şekillendirdik. Biraz olsun güçlendik. Ve tam gaz yolumuza devam etme çalışmalarına başladık. Şimdi İran'da aldığımızda Asya'da artık iyice hakim güç konumuna geleceğiz sevgili dostlar. Ve mükemmel işler yapmaya başlayacağız. Şimdi gel bakalım. Ufaktan İslamist olma yolunda da ilerlememiz lazım. Şimdi İran'ı alıp ondan sonra yavaştan İslamist olma yolunda ilerleyeceğim. Boşta askeri fabrikalarım varmış. Tank üretimi yapabiliriz. Mekanize yapalım abi. Mekanize hiç üretmiyoruz mesela şu an biz. Ve mekanizelerimiz çok çağ dışı. Mekanizelerimiz inanılmaz çağ dışı şu anda. Onları biraz olsun geliştirmemiz şart. Hocam gel hocam. Biraz mekanize ilerleyelim abi. Mekanizelerimizin durumu harbiden içler acısı. Teknolojik anlamda da ufaktan ufaktan ülkemiz artık gelişme yolunda ilerliyor. Bak son model silahlarımızı da çıkarttık. Bir tane daha gemi araştırması yapabilir miyim hocam? 2010'a gelmişim. 2020'yi de yapmışım hatta bunda. Çok iyi. Ceza puanı ile yaptık demek ki. Şuradan da fırkateynleri araştıralım. Hadi bakalım başlıyoruz. İran Savaşı başladı sevgili dostlar. Ufaktan ittirelim mi? Şu bölgede niye biz sıkıntı yaşıyoruz? Altyapılarımız da tam. Neyse hadi itelim. Agresif hocam. Herkes agresif. Herkes olabildiğince agresif. Manpower'ımız düşük işte. Öyle bir sıkıntımız var. Bu manpower düşüklüğü bizim başımıza bela olacak gibi bir hissiyat var içimde ama Allah sonumuzu hayretsin. Hocam gel hocam. Şurada da eksiklerimiz vardı bizim. Şu 2020'leri açalım artık. Çok adam kaybediyoruz ya. Bu manpower ihtiyacı nasıl yani ciddi anlamda manpower'da sıkıntı yaşayacağız. Şu anda belli oldu artık zaten. Siz de anlamışsınızdır bunu. Bari şöyle yan soft atakları falan geliştirelim de. Neyse iyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Deldik. Şu dağlık bölümü geçtik abi. Bak şurası dağlık bölüm. Bu bölgede zaten zorluk yaşıyoruz. Ve şurada bir dağlık bölüm var. Ondan sonrası zaten Tahran ve İran topraklarına sert girişimizi yapmış olacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım beyler, hadi bakalım.
Tamamen savaş ekonomisindeyiz zaten. Şuradan belki şu anda %12'lik kısmı alıyoruz. %20'lik kısmı alırsak çok kötü olacak ya. Çok yavaşlatacak bu bizi abi. Daha şu an gelişme aşamasındayız çünkü. Neyse. Tamam, manpower'ımız artıyor lan, azalmıyor. Güzel. İyiyiz iyiyiz. Tamam, aldık İran'ı. Biraz kanlı bir savaş oldu bizim açımızdan ama aldık. Devam beyler, komutanlar devam. Bak şurayı zorla. Heh, oraya girmişiz zaten. Çok güzel. İsrail askerleri İran topraklarında. Dış politika, dış politikadan sonra da kendi ittifakımızı kurma. Hocam mekanizeleri mekanize 2 yapalım da mekanizeler gelişecek zaten daha. O yüzden çok da bir önemi yok aslında şu an ne ürettiğinin ya. 2020'ye kadar getireceğim ben o mekanizeleri. Aynı zamanda tankları da 2025 kaç? 617 gün istiyor lan. Hey yavrum hey. Çok iyi. Fırkateyn ve korvetleri aslında destroyer yapmak daha mantıklı. Destroyer'den ilerleyelim bir dahakine. Zaten şu araştırmalarım bitsin, tamamen denize yoğunlaşacağım. Havada da yokuz şu anda. Oğlum çok açık eksiğimiz var lan. Harbiden ülkece çok eksiğimiz var yani. Lastik, demir ihtiyaçlarımız var. Şu kadar açıkta yokmuş ya. İdare eder o yani. Şimdi İran aldık mı kendimize geliriz. Dayıcım siz ha. Devam, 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 devam. Hadi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. Hadi sana geçmiş olsun. Şimdi Türkmenleri alsak dünya tansiyonu biraz yüksek. Türkmenistan'ı almamız lazım ama. Türkmenistan özellikle almamız lazım ki şu bölgede tampon yapabilelim şeye, Özbekistan'a. Bir dakika, Özbekistan nasıl şeyle ittifak değil ya? Aa, Özbekleri çıkarmışlar mı lan ittifaktan? İyiymiş. Hadi biz de o zaman ufaktan ufaktan İslamist olma yolunda ilerleyelim sevgili dostlar. Radikal İslamist. Yapıştır gelsin. Radikal İslam yükselecek. Radikal İslam mı? Yok lan dur, İslamist direkt. Yanlış seçtik. Nerede bizim İslamist şeyimiz? Radikal İslam İslamist mi ya? Tamam. Bu artıyor, güzel. 11.64, 11.74 artarak geliyoruz.
Dım, tıp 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 tıp. 2020 seçimleri var. Haziran 2020 seçimleri. Ona yetişmez de yine de şu an İttifak Partisi birinci parti, İttifak Partisi'nde birinci parti %27, bizim %12 oyumuz var. Yetişmez. Çok zor bunun yetişmesi. Hocam seni açmak isterdim ama açamıyorum, kusura bakma. Biraz da şey yapalım ya. Encryption, description özelliklerimizi geliştirelim abi. Bu iş böyle olmaz. Her alanda gelişmemiz gerekiyor. 1400 gün abi, hiç uzak dur, uzak dur. Gel, Destroyer'e gel. Uçaklarımızı da geliştirelim. Bomberlarımız. Gel buradan mekanizemizi geliştir abi. Gel bakalım yeni silahlar. Yeni mekanize birlikleri. Çok güzel, hadi hayırlı olsun. Şimdi askeri alanda biraz olsun. Şuradan da İslamist'i fokuslayalım. Belki yetiştiririz ya seçimlere. Belki harbiden yetiştiririz seçimlere. Yeni askerlerim mi var benim? 24 birimlik bir asker daha geldi. Daha da üretimim yok zaten. Gayet iyi. Hocam siz de gelin Pakistan sınırına. Burada bir tampon bölge oluşturduk. Güzel. Bu bölgeden bize daha geçiş yok. Buna da yine şöyle fotoğraflı bir adam verelim. Dayıcım sen de uçak araştır. Uçaklar önemli. Uçak sanayimizi geliştirmemiz şart. Şimdi şu bölgelerin tüm altyapısını yapalım. Tüm altyapıyı bir boostlayalım hocam. Bak güzel demir kaynağı elde ettik buradan. Tekerlek açığımız büyük ihtimalle var şu an sadece. Tekerleği de yaparız ya. Bak demir açığım hala var garip bir şekilde. 10 mu veriyor? Şöyle şuralara da ilk etapta bir tekerlek fabrikaları yapalım. Daha sonra şöyle gelelim demir işleyelim buralara. Heh, yeterli olacaktır bu bize. Şöyle şunu da şuraya atalım hocam. İlk etapta hemen yapsın. Şu açığı kapatmak açısından. Şimdi beyler, biraz dünya tansiyonu düşürmemiz lazım bizim Türkmenleri alabilmemiz için. Şu anda saldırsak bir risk unsuru taşımıyor aslında bizim açımızdan ya. %28 dünya tansiyonu pek bir şey değil. Türkmeni ve Özbek'i alırsak arada Kazak var. Kazaklara tampon bölge oluşturacağız. Dur bakalım. Kazaklara kadar gideceğim ben buradan. Gitmem lazım. Kazaklara kadar buradan ilerlememiz lazım. Kazaklara tampon bölge oluşturacağız. Çünkü onlar çok büyük sıkıntı yaratıyor bizim şey savaşında. Rus savaşımızda büyük sıkıntı yaratacaklar bize. Yani onu geçip Rusya'ya gitmemiz gerekiyor. Diğer taraftan Çin üzerinden, Moğolistan üzerinden gittiğimizde buralar çorak topraklar. Burada askerlerimiz ilerleyemiyor. Haliyle savaş burada dönecek.
O sebeple bizim Türkmenleri aradan çıkartıp Özbekleri de aradan çıkartıp öyle şekilde devam etmemiz lazım yolumuza. Hocam dalalım. İyi lan, dünya tansiyonuna çok bir etkisi olmadı bunun. Geniş mekanizelerimiz geldi. Bunlar 2025 teknolojisi 570 gün istiyor abi. O kadar yapamam yani. Gerek yok. Atakları da geliştireceğim. Hemen Özbeklere de bir savaş sebebi arayalım. Özbekistan'ı da bir alalım. İslamist Parti ne durumda? Dur abi, onu atlamayalım da. Burası bizim için kritik olacak çünkü %20 olmuş. Ulan alabiliriz de seçimleri şu an ha. %20'ye %23. Aha ama alamadık. Seçim tarihi geldi anasını satayım. Bu ay sonunda mı olur acaba seçim? Yok. Alamadık. Neyse. Darbe yaparız. Gel bakalım hocam. Özbekleri de bir alalım. Aradan çıkartalım hemen. Şöyle bir çizim. Bu bölgeden ilerliyoruz. Hadi bakalım. Çok fazla dayanacaklarını zannetmiyorum zaten. Olay çabuk bitecektir yani. Dünya tansiyonu yine %34'e zıplattık. Tamam. Tacikistan'ı ve Kırgızistan'ı da almak lazım aslında da. Özellikle Tacikistan'ı çekmek lazım ya. Tacikistan'da bir darbe. Tacikistan'da bir darbe yapamayız. İslamist bir darbe yapsaydık aslında güzel olurdu ama. Yaparız, onu da yaparız, dur. Dur abi, her şeyin zamanı var. Her şeyin bir vakti zamanı var. Hadi bakalım beyler, bu bölgeyi de alın. Daha sonra zaten Taşkent'e gideceğiz. Şu iki birliğim hatta benim Taşkent'e doğru ilerlesin. Şimdi tank birliği yapacak kadar şeyim yok. Manpower'ım yok işin açıkçası. Ama tank birliği üretmemiz şart. Başka türlü bu işin içinden çıkamayız. Bu cendereden çıkamayız yani. Devam, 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 devam. Taşkent alın bitsin bu savaş hadi.
Hadi geçmiş olsun. Şimdi biraz durulma vakti. Şimdi birazcık durulacağız arkadaşlar. Biraz güçleneceğiz. Tank birlikleri yapacağız. Ondan sonra ufaktan ufaktan yine eski usul Çin'le ilerleyip mi dalsak Rusya'ya diye düşünüyorum da. Neyse, dünya tansiyonu düşecek zaten biraz. Biz de bu arada yeni birliklerimizi tasarlayalım. Bunlar da tankçı olsun. İsmi tankçı olsun hocam. Gel. Oğlum bir durun ya. Modern tank. Modern tank. Modern tank. 5, 6, 7 ya da 6, 5 yapsın. 5 yapalım. 5 yapalım. Nerede bizim mekanizelerimiz? Mekanize. 2 tane de mekanize abi. 5'e 2. 20 combat width'imiz var. Gayet güzel. Anti tank, anti tank yalnız. Anti tank toplarımız. Mühendisimiz. Recon mu koyalım? Recon koyalım. Bakımcı mı koysak yoksa ya? Recon koyalım abi. Tamam. 105 birim. Çok da baba kuvvetler oldu bunlar yine. İsrail'in merkezinde bir yerde şöyle Bağdat'ta çıkartalım biz bu askerlerimizi. Kaç birim çıkartacağız bundan biliyor musunuz? 24 birim tek de çıkaracağız. Şöyle iki tane. Yok. Bir buraya çıkaracağız. Bir de aynı birlikten Riyad topraklarında bir 24'lük çıkaracağız. Tamam. Bunların çok... Of, inanılmaz tank açığım var. O tank açığı kapanmaz yalnız, ben size söyleyeyim. Kolay kolay kapanmaz o tank açığı. Gel hocam, İslamist'ten devam. Buralarda ne oluyor? Uçaklarımız ufaktan kendine gelmeye başlamış. En azından 2010 teknolojilerine doğru yaklaşıyoruz. Manpower'ın çok düşük diyor. Manpower'ım düşük biliyorum. Ama Hindistan'ı falan alırsam güzel bir manpower toparlanması yaparım. O yüzden Afganistan-Pakistan savaşları benim için çok kritik olacak. Afgan nüfusu 1.2 hemen hemen burada var, burada var. Yani Hindistan'ı aldığımızda zaten manpower sıkıntısını çözmüş olacağız. En azından şu 3 bölgeyi alıp ondan sonra yukarı doğru tırmanabiliriz. Bilmiyorum, şu anda kafamda değişik planlar var. Burada da tank açığı var. İlk etapta bunu bitir hocam. İlk etapta şunu bir bitir, tank açıklarını. Ondan sonra diğer taraftan yolumuza devam ederiz. Gel bakalım. 366 günlük kaç üretimim var benim? Günlük 7 üretiyoruz abi. Hiç, yani çok çok kötü. Şu an çok çok kötü.
Şu an ciddi anlamda fiyasko. Böyle bir kalkınmaya girişmek ne kadar mantıklıydı? Bunu zaman gösterecek. Allah'tan motorizemiz var. Motorizede sıkıntı yok. Hatta motorize birliklerini şöyle 5'e çekip, tamam mı? Şunu şöyle 100 yapabiliriz. Gelen tüm fabrikalar da buna gider. Müthiş bir ihtiyaç doğacak haliyle burada. O ihtiyaçları da kapatacağız. Şimdi şöyle yapıp şuraya, şuraya, şuraya 15, 45, 55, 75, 158, 300. Tüm topraklarımıza şöyle birer tane atalım. Onun yanı sıra sivil fabrika basalım. Sivil fabrikaların yanında şeyler yapılacak. Araya da bir tane şöyle, araya da bir tane şöyle tam şuraya İsfahan taraflarına bir tane askeri fabrika atalım ki en azından yaptığımız iş işe değsin, bir işe yarasın. Bu şekilde biraz olsun bekleyeceğiz. Manpower açığı var, olacaktır. Yapacak bir şey yok bunun için. 366 tanktan burada tamamen tamamlamışız. Buraya doğru gelecek. Yavaştan 5970 tane tank açığımız var abi. Çok da lan 5970. Harbiden baba yani. Baba tank açığımız var bizim. Burası tamamlandı. Artık burası. Günlük üretimimiz artmıştır biraz. 12'ye geldi. Ha, şey açığımız da var lan bizim. Kromyum açığımız da var. Türkiye'den mi alalım? Hiç sivil fabrikalar harcamayalım ya da. Kromyumu kendimiz basalım. 3, 5, 6, 7. İlk önce şu demir açığını bir kapatalım da kromyum o kadar mühim değil ya. Şu demir açığını hocam seri bir şekilde kapatırsak saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Uçaklarda tam gaz devam ediyoruz. 2006'ya geldik multirollerde. Bomberlarımız da 2020'ye geldi. Vay, son model bomber kullanıyoruz ha. Güzelmiş. Denizde bunlar nasıl research lan? İsrail'e buff'lar tanımlamışlar abi demek. Destroyer araştırmasına da başladık. Hadi bakalım. Artık sahilde de bir İsrail var. İsrail'in de gemileri olacak. %23. Gel hocam İslamist. Ne oluyor lan? Birileri busluyor bizi.
Netanyahu gideceksin oğlum yakında, az kaldı. Az kaldı, gideceksin. 5894 sevgili dostlar. Şimdi Pakistan'a bir dalış gerçekleştirelim biz. Şu ordumuz değil mi bizim Pakistan üzerindeki? Pakistan nükleeri var mı ya? Nükleeri var değil mi Pakistan? Pek de dalmak gelmiyor içimden ama Balucistan üzerinden bir savaş sebebi arayalım Pakistan'a. Aynı zamanda Afganistan üzerinde de bir Ben niye konuşamıyorum ya? <laughs> Bir savaş sebebi arayalım. Hocalı adam gelin bakalım buraya bir dalış yapalım. Afganistan'a ve Pakistan'a birlikte dalacağız. Dünya tansiyonunun biraz olsun içinden geçeceğiz ama yapacak bir şey yok. Bize manpower lazım. Başka türlü bu cendereden çıkamayız. Pakistan'ın güzel manpower'ı vardır yani. 5.41'lik bir manpower şeyi var, gücü var. O güç direkt bize geçecek nüfus olarak. Gayet de güzel bir manpower elde edeceğiz oradan diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şimdi Afganistan ve Pakistan savaşlarına başladık. Direkt Kabil'e girebiliyoruz mu? Bu bölgeden aslında direkt Kabil'e sızıntı yapabiliriz ya. Oğlum Afgan savaşınızı da bitirirseniz bak buralar bomboştur. Yani buradan keseriz olayı. Şöyle gelsene. İşte tank birliklerim olsa aslında ezer ezer geçerim de. Tank birliğimiz yok. Şuradan İslamabad'a git bakayım. Sen de buradan kim var benim? Gel dayı, gel gel gel. Afganistan bitti. Gel bakalım. Oradaki ordu. Ha o tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Gel abi. Gel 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 gel, İslamabad'ı da al. İşte böyle başkent böyle alınır. <clears throat> Karachi'yi alabiliyoruz mu Karachi'yi? Şurada küçük bir bölmesi varmış. O bölmeyi iptal et. Şöyle çevrele. Şurada zaten askerleri kalmadı diye tahmin ediyorum. Sen gel burayı bitirelim abi biz seninle. Vay. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu ve şunu sileceğiz. Bunu da, bunu da bu hale getireceğiz. İslam'a geçtik mi lan? Geçtik geçtik, dur. Sonra tüm dünyayı cihat ilan edeceğiz zaten.
Devam beyler, devam. Sen de buraya hocam. Öyle bir baş kaldırır gibi oldular da öyle bir baş kaldırma şekli yok kardeşim. Gel. Bunu kabul etmiyoruz yani. Gir abi, gir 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 gir. Sağdan soldan destek alamasınlar. Girin abi. Heh. Tamam, tüm başkentlerine eş zamanlı baskınlar düzenleyip katlettik. Pakistan ve Afganistan savaşlarında böylece bitirmiş olduk sevgili dostlar. Geçmiş olsun vatana, millete hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Pakistan biteceğim mi artık? Tüm topraklarını mı vermen lazım bitmek için? %25. Maksimum %25'e mi çıkarıyoruz lan İsrail'de şeyi? İslamist Parti'yi. Öyle bir şey var mı acaba? Gel hocam. Gel. Destroyer gel gel. Fırkateyn gel gel. Uçak gemisi de araştırayım mı? Uçak gemisi de yapalım. Carrier mı yapalım? Submarine yapalım gel. Evet, manpower sorununu da kısa vadede böylece çözmüş olduk arkadaşlar. Hatta şu üçünü şöyle yapalım abi ya, dur. 1, 2, 3. Bunları bir Maraşel'e atayalım. Var mı güzel Maraşel'imiz? Var. Gel hocam. Yerleştir buraya bizi. Bu bölümlük de bu kadar diyelim sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi eyvallah.